Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. 2022 yks ek tercihleri başladı ve devam ediyor. Tercihler 13 Eylül'de sona erecek. Ücret yatırma için son gün ise 14 Eylül. Şimdi öğrencilerin aklında şöyle bir soru var. Tercihlerimizi nasıl yapacağız? Neye göre vereceğiz? Tercihleri puana göre vermek lazım sevgili gençler. Yazacağınız yerler, tercih listesinde bulunduracağınız yerler puanınızla eşit ya da daha altında olması gerekiyor. Puanınızdan daha yüksek yerleri yazamazsınız. Tercih kılavuzunu inceleyen arkadaşlar, yani puanımızla ortak olan yerleri, puanımızdan daha düşük olan yerleri nasıl bulacağız diye kara kara düşünüyorlar. Bunun kısa bir yolunu göstereceğim size. Çok güzel bir tercih robotu, çok güzel bir tercih motoru var. Bunu göstereceğim. Bakın öncelikle kılavuzu göstereyim. Tablo 3, tablo 3'ün içerisinde ön lisans programları var. Tablo 4'ün içerisinde lisans programları var. Şimdi tablo 3 147 sayfa. Burada 147 sayfanın hepsini inceleyip işte benim puanımdan düşük olan yer neresi diye bakmak hakikaten çok zor. Yine tablo 4 ön lisans programları içinde 104 sayfa. Bu 104 sayfanın hepsini inceleyip işte hangisi benim puanımdan daha düşük, hangisi daha yüksek, nereleri yazabilirim diye bakmak çok zor. Onun yerine şöyle bir tercih motoru var. Artık tercih motoru, tercih robotu ne derseniz. Burada sitesi görünüyor. Üniversitetercihleri.com. Burada ilk sırada arkadaşlar arama kriterleri var. 4 yıllık bölüm mü istiyorsunuz, 2 yıllık bölüm mü istiyorsunuz? Ya da açık öğretim 4 yıllık mı ya da açık öğretim 2 yıllık mı? Birinci filtreleme seçeneği arama kriterleri. İkinci seçenekte ise devlet üniversiteleri ve vakıf üniversiteleri. Arayacağınız işte filtreleyeceğiniz üniversiteler arasında devlet üniversiteleri de bulunsun mu, vakıf üniversiteleri bulunsun mu? Burada bu seçenekleri kaldırabilirsiniz. Ya da vakıf üniversitelerinden sadece ben işte burslu yerleri istiyorum diyorsanız diğer seçenekleri kaldırabilirsiniz. Bir altta da arkadaşlar en önemli tarafı bu zaten. Görmek istediğiniz puan aralığı. Burada sizin puanınız kaçsa en yüksek aralığa onu yazarsanız en düşüğe 1 puan yazın, 2 puan yazın, çok da önemli değil. En yükseğe ama sizin puanınız kaç ise onu yazarsanız puanınıza gelebilecek Türkiye'deki bütün bölümlere devlet üniversitesi olsun, vakıf üniversitesi olsun ulaşabileceksiniz.
Burada özel olarak arkadaşlar şehir ve üniversite seçimi de var. Bakın şehir ve üniversite seçimi var. Bunun yanında alanlara göre de sayısal, eşit ağırlık, sözel veya dil olarak da bunu işaretleyebilirsiniz. Ben şimdi bir örnek olsun diye bir tane arama yapacağım. Örneğin açık öğretim bölümlerine bakalım. 2 yıllık açık öğretim bölümleri. Sadece devlet üniversiteleri olsun. Görmek istediğim puan aralığı işte 1 ila 350 arasında olsun. Burada TYT'yi seçeceğim zaten. Sonuçları listele diyorum. Bakın tercih listenizi filtrelemek, e-posta olarak göndermek ya da yazdırmak için tıklayınız. Bu seçeneği tıkladığımda karşıma işte o puan aralığında neresi varsa hepsi görünüyor. Ben kaç puan yazmıştım? 350 puan. Bakın 324 puanla başlamış. Burada kaç kontenjan olduğu da yazıyor. 160 kontenjan varmış. 297 kontenjan varmış. İşte kaç yıllık süre? 2 yıllık. Özel koşullar 13 numaralı özel koşul varmış. Üniversite ismi yazıyor. Programın ismi yazıyor. Bu şekilde bunları buradan alıp işte kodu da var zaten. Program kodu da var. Bunu kopyalayıp tercih listeme yapıştırırsam daha rahat bir şekilde tercihlerimi oluşturmuş olurum. Yine bakın bir tane de 4 yıllık bölüm seçelim. Açık öğretim bölümü seçtik. Bir tane de 4 yıllık bölüm seçelim. Yine puanımız 1 ila 400 arasında olsun. Puanımın işte 400.02 olduğunu düşünüyorum. 400 puana kadar olan yerleri tercih edebilirim. Burada bir alanlar var. Bir tane alan seçelim. Örneğin eşit ağırlık olsun. Sonuçları listele diyorum. Yine burada sarı olan yazıyı tıklıyorum. Tercih listenizi filtrelemek, e-posta olarak göndermek ya da yazdırmak için tıklayınız diyor. Buna tıkladığım anda karşıma boş kontenjan olan bütün üniversiteler çıkıyor. Bakın Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde 2 tane kontenjan varmış. Ankara Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık. Bakın orada da bir kişilik kontenjan varmış. 398 puan. Ben kaç puan yazmıştım en yüksek? 400 puan. 400 puanın altında olan bütün yerler burada listelenmiş. Bunu isterseniz yazdırabilirsiniz. Bu sayfayı yazdır diyerek ya da sayfayı e-posta olarak gönder derseniz e-postanızı yazıp mail olarak da bu tercih listesini alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sevgili gençler, bu şekilde tercih listenizi oluşturmak çok daha kolay. Diğer şekilde yani burada işte ben kılavuzu açayım tek tek bakayım. Bu şekilde bakmak gerçekten zor. Videomuz buraya kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.